Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Crypto Leny. Bugün sizlerle yeni bir NFT oyunu olan CLONEVERSE.SPACE'i inceleyeceğiz. CLONEVERSE.SPACE nedir? CLONEVERSE.SPACE NFT tabanlı bir internet tabanlı ve NFT tabanlı olan aynı zamanda bir oyundur arkadaşlar. Şöyle siteye ilk bakış attığımızda da buradaki güzel bir bölümü görüyorsunuz. Şöyle siteye başlayacak olursak Türkçe diline de çevirelim arkadaşlar şuradan. Hemen şöyle Türkçe diline de çevirdiğimizde 3D zincir üzerinde P2A strateji oyunu demişler. Uzay koloninizi kurun ve CLONEVERSE ile kazanın demişler. Bu CLONEVERSE uzay koloninizi kurmanızı ve bu uzay kolonilerin hem alımını hem de satışını sağlayan bir platform. Özel arsa satışını da buradan görebiliyorsunuz. Ve araziler ön satışı da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Böyle alta indiğimizde burada bir oyunun bir videosu var arkadaşlar. Buradaki oyunda da sizin koloninizin nasıl görüneceğini ve nasıl gözükeceğini hakkında bir örnek olarak göstermişler. Burada da sadece 3333 klon kalmış. Ana para birimi ve güç sembolü olan bobin enerjisi üretim için oluşturuluyorlar. Şimdi yükseldiler ve kendi dünyalarını kurmaya başladılar. Buradan da ortakları görebilirsiniz. Spirit falan da bunların ortağı yani. Buradan silikon, coil ve trash, bunlar oyundaki terimler. Cloud 16 kolonunuzu oluşturmaya başlayın. Kolonizi inşa etmeye başlamak için bir arazi veya birkaç işçiye ihtiyacınız olacak demişler. Kaynakları geri dönüştürün ve yeni öğeler oluşturun. Tüm kaynaklar geri dönüştürücü olmadan neredeyse işe yaramaz. Bu nedenle geri dönüşüm planları oluşturmanız ve ardından yeni öğeler üretmek için fabrikalar yapmanız gerekebilir arkadaşlar. Yonga, silikon, plastik, bunları birleştirdiğinizde de size bir güç hücresi oluşturuyor. Kazan ve ticaret yap. Ana kaynak ve para birimi coil arkadaşlar ama tek kaynak bu değil. Her kaynak ve birim bir NFT olduğundan topladığınız kaynakları diğer oyunculara satabiliyorsunuz. Yeni toprakları fethedeceksiniz. Yeni topraklarda topraklarına giren herkesi öldürmeye çalışan mekanik örümcek savunucuları yaşar, toprağı ve mahalleyi temizlemek için bir orduya ihtiyacınız olacak. Böylece orada kaynak toplamaya başlayabilirsiniz demişler. CLONEVERSE ile kendinizi geliştirin diye de bir ekleme yapmışlar. Klon araştırmacıları tüm klon medeniyetinizi geliştirmek için her zaman yeni icatlar üzerinde çalışıyorlar. Teknoloji geliştikçe yeni binalar, araçlar türeten oyun mekanikleri ortaya çıkacak demişler. Yol haritasını da buradan şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Ekim'de de bir klon görevleri geliyor. CLONEVERSE arazilerinde de temel, nadir ve epik olarak ayrılıyor arkadaşlar. Toplamak demişler. Buradan da NFT kartlarını görebilirsiniz bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye sinirlemişler. Buradan da OpenSea'ye girdiğimiz zaman buradaki NFT'lerin satışını göreceksiniz.
Girdiğimizde de burada mesela OpenSea üzerinden satışını sağlıyorlar arkadaşlar. Bu da böyle bir eklentiydi diyelim. Şöyle devam ettiğimizde şu şekilde buraya geldiğimizde de buradan da ortaklara bakabiliriz. Buradan ortakları incelediğimiz gibi arkadaşlar. Buradan da sitenin white paper'ına ulaşıyoruz. Bu white paper nedir? Bu uluslararası mahkemeden alınan, kendilerini temize çıkartan ve bu NFT işini yapmayı sağlayan bir kağıt arkadaşlar. Bunu almanız gerekiyor eğer böyle bir işe başvuruyorsanız. CLONEVERSE hakkında girmişler. CLONEVERSE topluluğumuzla birlikte gelişen Polygon Network'e dayalı merkezi olmayan P2E oyun projesidir demiştik. Sorumluluk reddi. Burada işte yatırım tavsiyesi olmadığını belirtiyorlar. Bu bir oyun olduğunu tekrardan da bir bilgi geçmiş ve buradan da hem oyun hem de koleksiyonlara bakabilirsiniz. Koleksiyonlara tıkladığımızda buradan şu şekilde Türkçe diline çevirelim hemen. Burada şeyleri görüyorsunuz. Neleri ne yapabilirsiniz veya neleri birleştirdiğinizde ne oluyor gibisinden. Whitelist. Whitelist'e girmek için %5 şey veriyor size. Holders mesela bu şeyi tutanlara %5 daha fazla arazi kalabilir arkadaşlar. Sonra buradan aşağı doğru ilerlediğimizde de son değişiklik 16 gün önce demişler ve Gitbook tarafından destekleniyor arkadaşlar burası. Şöyle geri geldiğimizde tekrardan web sitenin ana sayfasına gittiğimizde arkadaşlar, burada da belirgin demişler. Merkezi olmayan oyunların oyun endüstrisi gelişiminde bir sonraki aşama olduğuna inanıyorlarmış. NFT'ler oyun para birimleri kullanıcı kendi ilgi alanlarına giren projelere bağımsız olarak sponsor olmalarına ve ekiple birlikte karları paylaşarak para kazanmalarına olanak tanıyorlar. Şu anda oyun endüstrisi giderek daha az benzersiz içerik vererek ancak yalnızca zaten kanıtlanmış mekanikleri çoğaltarak kullanıcılardan giderek daha fazla para çekiyormuş. Böyle de geri devam ederek ana sayfaya gittiğimizde arkadaşlar, burada da en alta geldiğimizde burada çekirdek takımını görüyorsunuz. Burada Watt onların CEO'su, Sergio Art Director, Alex CTO'muz. Burada da Poly Community Lead ve Rob Marketing ve finansı sağlıyormuş arkadaşlar. Buradan da oyuna erken erişim için VL çekilişine katılabiliyorsunuz. Buraya tıkladığınızda da şöyle yüklenmesini bekledikten sonra geldikten sonra burada sizin diyor ulaşımınızı sağlayın, şey yapın diyor, başvurunuzu yapın ve %50 indirim kazanın. 26 Haziran arasında 200 tane Matic çekilişi verecekler. Buradan Discord nickname'ini yazabilir, e-mailinizi yazabilir ve Ethereum Matic adresinizi yazıp buraya kayıt ol, çekilişe katıla tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da çekilişe katılabilirsiniz. Video bu kadardı. Bu NFT game için çok heyecanlı ve bekleyişteyiz açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Crypto Leny CLONEVERSE Space'i sundu. Görüşmek üzere.